Çekilişin şartları çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, video bir adet beğeni bırak, video bir adet normal, eline sağlık, güzel olmuş tarzında bir yorum bırak. Çekiliş 5 gün sonra YouTube'da ve Twitch'te açıklanacak. Her iki yerden de açıklayacağım. Şartları ve kuralları açıklamalar ve yorumlar kısmına da yazacağım. Bol şans, umarım hak eden kardeşimize çıkar. Bugün ban yedim. Bu konu hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Valorant'ta neden ban yedim, nasıl ban yenilir ve ban ne kadar yedim, ondan hemen bahsedeyim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi 3 saati kaldı banımın açılmasına arkadaşlar. Fakat ben 3 gün öncesinde toplamda 72 saat olmak üzere ban yedim. Sebebini soracak olursanız arkadaşlar, derecesiz maçta, özellikle altını çiziyorum, derecesiz bir maçta rakip takıma chatten yazı yazmamdan dolayı direkt olarak ban yedim abi. 3 günlük rekabetçiye girmeme banı, yani rekabette etmedim, derecesiz de ettim ama rekabete giremiyorum falan. Böyle saçma bir ban yedim. Her neyse, yani bu ban muhabbetini sizlere söylemek istedim. Ban yeniliyormuş arkadaşlar. Dikkatli olun. Hafta içi 1 ile 4 arasında Twitch TV Berk Yüncü adresi üzerinde canlı yayındayım. Gelirseniz çok sevinirim. Bu kostümleri ucuza ve güvenilir şekilde alıp beni desteklemek isterseniz yorumlar ve açıklama kısmının en üstündeki linkinden oynasın.com referans linkimi alırsanız beni mutlu ederseniz sağ olun, var olun. Şimdi hemen ban yedikten 3 gün sonra açılan hesabımla <laughs> beraber dereceli gireceğiz arkadaşlar. İyi seyirler. It's A, it's A, it's A.
Pushing A.
Yeah, pushing A, pushing A.
Pushing A.
All A. Two more. Low. Low, low. Nice.
I need heal.
He's planting. Oh my, nice bro. Good job. No one A. Let's see.
Garage.
Arkadaşlar bunlar ne konuşuyorlar lan böyle, kafayı yemiş psikopatlar. Sabahtan beri yemin ediyorum. Omen ne yapıyor kanka?
One more garage.
Senin için.
Ah, fa. Take my vandal, take my vandal, Sage behind.
Taklitleriniz suya düştü.
Nice.
1 HP Reyna.
Oh, one long.
Aman diyeyim. One double door. Dead. Ah.
One long minus 70.
They are going C. They are going C.
Şimdi çürü.
One more, one. On side C.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Is C.
Wait, actually.
Bir düşman kaldı.
Oh!
Yes, Cypher C. You're so good. Mm.
Göremeyeceksiniz.
He does have spike.
Ah, 1 HP, 1 HP bro. One, one. Nice.
Ne görecekler?
It's A, it's A. No, it's C.
C I know.
2 C.
Yeah, C.
Gözlerini kapatalım.
İleriyi tarıyorum.
Böcek.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Well done.
Tertemiz.
Nice. Oğlum ne yapıyorum ben arkadaşlar, hayırdır ya.
Peki hiç ölmeden tamamlamam yok mu?
So careful.
In front of B.
I drone double door.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ha ben oradayım. One A link. Nice. Nice try. Kapat kapat. Dur kör atamıyorum.
Ne görecekler?
Long.
One HP Sova.
Eren üstüme yapıştı ok. Yapışmamış tamam.
You're going.
Çekilin yolumdan.
I'm rotating to
One B. Mid.
Low HP on A. 30 HP left corner.
Dolduruyorum.
Bak Allah.
He's cheating bro. Double door, double door.
Titriyecekler. Hepsi benim.
Can you heal me? Can you heal me?
Long C is clear.
Sage, can you heal me Sage?
Aa. Sage raise me please bro. Aldı ki. İnanmıyorsan göstereyim bak.
İmkansız abi bunun alması. Bak bu çocuk böyle alsın. Oyunu siliyorum.
<laughs> Eren bay bay kardeşim.
Can you take
Allah'a emanet.
Not clutching.
operator?
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Nice.
Tertemiz.
Nice man, good job.
Gözlerini kapatalım.
It's C I think.
All C, all C, all C.
Izdıraba gerek yok.
Dead. Kanka ne yapıyorsun kanka, gözünü sevdiğim. Böyle bir orab alma şeyim mi var? Bekle yardıma geleyim, ölme.
Watch out A, guys. Could be A. On A. A link, A link.
Jett low HP.
Landing A.
Spike yerleştirildi.
Towards CT.
City, city.
Viper
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum. Ayakta kalan son oyuncu.
How we are dying guys. How we are losing.
Ya of ya.
Dolduruyorum.
Oh fucking Christ.
He's so lucky. He's in woods, 2 to 2 woods.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ölürken vururum adamı.
Cypher mid nice 50.
Spike C'de düştü.
Nice try. Nice.
Nice.
Double door yardım.
Jett double door.
Sage, can you heal?
Thank you.
Can we go A now? Can we go A maybe?
Yeah.
Right now.
Dolduruyorum.
Nice.
Görüş kısıtlanıyor.
Smoke please.
Bariyer.
Bu ne oğlum?
Sana sıktığı an çıkacağım. Piklemesene abi. Crossfire yapalım. Heaven altıma baksan yeter. Heaven altıma baksan yeter. Ben senin şeyine bakacağım.
Nice. Nice. Good job Brimstone and Sova.
Çekilin yolumdan. Ne görecekler ki? Bitti.
Vallahi önümü görmeden öldürdüm kanka çocuğu.
Maybe short. I don't check it.
Oh, I'm so down.
From behind.
Oh.
Duman atıyorum.
One from behind, guys.
Yok.
Please watch out.
Can you heal me, Sage?
Two from behind, two behind. Jett and Reyna behind.
Jett as well.
Behind. One heaven.
Ayakta kalan son.
Ah, long. Oğlum bu ne?
Benle birlikte gelsene.
Ne görecekler?
Rotating.
Backside 1 HP, backside 1 HP. Guys, where are you?
Düşman yerde.
Bekle sen rezleme oynayacağız, bekle.
1 HP there.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
But don't peek
Ne görecekler ki? A'da düşman var. Dolduruyorum.
2A.
Nice.
Let's go C, let's go C.
Long one. Mid pushlamış olabilir.
C'de düşman görüldü. Bir düşman
Öl lan.
Nice. Last city.
Nice, good job.
Görüş kısıtlanıyor. Gözlerini kapatalım. Çekilin yolumdan.
Come A.
Let's go back, let's go back, let's go back, let's go back, let's go back.
Ne görecekler ki?
We should go C now, we should go C now.
Yeah. Nice.
Nice, bro. Let's go.
Sage, don't die, don't die bro. Abi hadi lan bak bu turu aldık biz beyler bayanlar.
Uç bakalım.
Senin.
Can someone hold behind? Can someone hold?
Yes, 1 second. City, city 2.
Hı hı. Help me.
Bir düşman.
Helal lan size, tamam yani orada trade'imi aldılar, güzel oldu. Go kill him Sage. Aa. Nice.
1 HP. Can you rest me?
No problem, go res.
Titriyecekler.
Nice, go back C now. Go back C.
Yeah, go back C.
Go back C.
Careful rotation.
Son 30 saniye.
Seven, Reyna.
Ayakta kalan son oyuncu.
In the box.
Spike A'da düştü.
Ah, sorry. Nice.
Nice. Go fake A, go fake A.
Gözlerini kapatalım.
Don't die, don't die.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Dead.
Yok bir şey.
Help me.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Nice.
1 HP minus 140. 140 vurdum. Aldık. Backside 1 HP.
Çık lan, çık buraya, çık. Çık buracığım, çık buraya.
Ayakta kalan son
Nice, good job. Bitti kanka. GG guys.
One heaven, one under heaven.
Dolduruyorum.
One HP, one HP side.
Spike B'de düştü.
One heaven.
Orada.
One side.
Bir tane daha yakın.
Ayakta kalan son oyuncu.
One garage.
Spike B'de düştü.
Jett ne yapıyor?
Son 30 saniye.
Dolduruyorum.
Ay. Neler diyorsun sen bana? Abi o nasıl pushlama kanka? O nasıl bir özgüven?
Ayakta kalan son oyuncu.
Marshall.
A'da düşman görüldü.
1 HP, 1 HP fast.
Yazık.
Can you heal me Sage? Maybe.
Bir düşman kaldı.
Ölme, ölme. Ben low'um. Helal sana Eren.
Dolduruyorum.
Maybe left side one.
Shotgun. Abi kanka yemin ediyorum altıma yaptırttırdın beni. Gerçekten tebrik ediyorum seni.
Bir düşman kaldı.
O neymiş lan öyle, manyağa bak, altıma yaptım. <laughs> Aa, sapık herif ya.
<laughs> Abi ucuz aldın ya değil de.
<laughs>
<laughs>
Öyle ama.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler?
Gel gel gel, arkandayım. Oyna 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 oyna.
Böcek.
Oy.
Going B.
Ay.
Jet, one.
Heaven.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice. Helal lan sana.
Gözlerini kapatalım.
Bana söylemezse şeref.
Bakalım herkes neredeymiş?
Nice. One HP.
Behind you. Probably.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Adam yanımdayım mı?
What the fuck? Ya ben senin var ya.
Orada.
Oh! Nice.
Nice.
This camera here.
Orada.
It's a, it's a, it's a.
Olay. Nice be.
Heaven, heaven, heaven.
Nice be.
Don't die, don't die guys. Play together please. Brocum don't die lan. What the fuck? It's a, it's a, it's a.
Ne görecekler?
Geliyorlar mı?
Yeah. Abi. Nice try.
Stop peeking.
Yeah, my bad, sorry.
Maybe CT, be careful.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Oh! Oh! Ananı avradını! Lan!
Bir düşman kaldı.
Oğlum ne yapıyorsun? Altıma yaptım manyak.
Spike ortada düştü. Tertemiz.
Nice. It's a, it's a, it's a.
Evet.
Pushing.
Aha aldık eli, yaşasın.
Titriyecekler.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Kanka nereye geliyorsun kanka?
Tertemiz.
Ay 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 bro.
Abi oyunu nice.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Spike ortada düştü.
Mid, mid now.
Solda.
Nice, good job.
Kamera. Aha.
Yakıştıramadım. Spike yerleştirildi.
You have ult yet.
All side, all side.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah fuck.
Run, run, run.
Maybe save. No no save. Ay.
Bu tip ne ya?
Ay. Ay.
Üstünde üstünde.
Aa! <laughs>
Yok mu yanlışlıkla el alması? Bir.
Bir düşman kaldı.
Aha.
Görüş kısıtlanıyor.
Bot gibi oynuyor abi bu adam anlamıyor abi.
Abi inanılmaz. One B main.
Pushing A.
B B B B 2 B.
Two. One A side. Going elbow.
It's fake, it's fake maybe.
They are going back. One still me.
Spike A'da düştü. Gözlerini kapatalım.
Yes off.
Cypher was mid.
Yes off.
Bir düşman kaldı.
Nice. He was mid, maybe heaven.
Haddini bil.
Ben çözdüm.
Yeah, GG boys.
2 defa 3'te 3, 6 defa anlık kan. Tur başına 0,8 öldürmeli. İlk başta çok fazla iyi oynadım. Sonra saldırıda biraz cacık oynadığımız 18 tane kill 3 tanesi de harika bir mücadelede beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Biliyorsunuz ki her gün saat 6'da yeni yayında haftanın minimum 4-5 günü Twitch TV Berk Yenici adresinde canlı yayındayım. Gelirseniz çok sevinirim. Dediğim gibi 1 ile 4 arasında linkler açıklamalar ve yorumlarda var. Siz de eğer ki bu kostümleri ucuza ve güvenilir şekilde alıp beni desteklemek isterseniz yorumlar ve açıklamalar kısmının en üstündeki oynasın.com referans linkini alırsanız sevinirim. Discord'um link olacak. Eğer çekilişi kazandıktan sonra size ulaşmamı istiyorsanız Discord'uma da gelin arkadaşlar. Discord'um önemli. Size ulaşacağım yer orası çünkü. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Give it to me like, give it to me.